Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeyiz. Arkadaşlar lokasyon olarak tam Fener Caddesi'nin üzerinde dört yol ağzında köşe başında müstakil tadında bir ev tanıtacağım sizlere. Daha önce de tanıtmıştık. Belki kanalımızı takip edenler e, villaya aşina olacaklardır. Ama e, ne yaptık? Fiyatta bir değişiklik yaptık. Mal sahibi yakın arkadaşımız. Şimdi e, satma planı var. E, bu satma planını hızlandırmak istiyor. Çünkü İstanbul'la alakalı bir fikirleri, düşünceleri olduğu için artık e, bu evi gözden çıkarmış durumda. Herhangi bir kar, işte e, farklı şeyler beklenmiyor. E, nedir? Değerinde satalım, gidelim, paramızı da İstanbul'da değerlendirelim mantığıyla ilerleyen bir mal sahibimiz var şu anda. Kendisi içeride oturuyor. Daha önce sekiz milyon T L'lerden çekmiş olduğumuz bu villayı şu anda yedi milyon dokuz yüz elli bin T L'den tanıtacağız ve bunun üzerinden yine biraz da olsa pazarlık payımız var arkadaşlar. Şöyle arkamdan göstermek istiyorum. Bu villamız iki yaşında bir villa arkadaşlar. İkinci senesini doldurdu. E, tamamıyla gördüğünüz gibi e, dışarıda mineral sıvı artı montolama, ses, ısı ve su yalıtımı villamızın dış cephesinde mevcuttur. Şimdi e, müstakil girişli, müstakil bahçeli, tam köşe başında kalan bir villa. E, tabii ki de bu fiyatlara mesela örnek veriyorum e, yedi buçuğa bizde havuzlu villa da var. E, yani tercihen bunları da tercih edebilirsiniz ama nerelerde var? Efeler Mahallesi'nde yok. Hisar Mahallesi'nde var. Ya da Efeler Mahallesi'nin arka taraflarında var. Şimdi herkesin arabası olmuyor. Veyahut da arabası oluyor ama arabayla gelinmiyor. Veyahut da işte e, anneanne, babaanne, yaşlı ebeveyni oluyor. E, onlar için bakın tam söyledim üstüne geldi. Şu anda dolmuşumuz mesela geliyor karşıdan. Tam ona e, değinecektim. Şimdi araba olmadığı takdirde illaki bir dolmuş beklentisi de oluyor arkadaşlar. E, bizim burada nedir? Tam dört yol ağzımızdayız. Hatta şöyle dönersem Baran orayı da gösteririm. Tam dört yol ağzındayız. Köşe başında olduğumuzu söylemiştik zaten. Buradan gelen dolmuş arkadaşlar buranın güzergahı. Yani e, buradan mecbur geçmek zorunda. Buradan böyle aşağı tarafa doğru dönecek. E, yani evimizin hemen önünden dolmuşumuzda geçtiğini söyleyebiliriz. Şimdi girişimiz burada. Tek, tamamen müstakil, bizim villaya ait bir girişimiz burası. Yan tarafta villamız var, arka tarafta villamız var. Üçlü bitişik nizam olarak nitelendiriyoruz burayı. Yan tarafta ama bakın çimçitlerle kapatılmış, hiçbir şekilde e, yan tarafla bir muhatabımız yok. Görüntümüz de yok, görüş açımız da yok. O yüzden e, tamamen izole bir haldeyiz diyebiliriz. Şimdi e, buradaki mal sahibi e, kendi bahçe duvarlarının üst taraflarını yükseltmemiş arkadaşlar. Ona ihtiyaç duymamış. Siz isterseniz yükseltebilirsiniz ama asfalt seviyesinin bir tık üstündeyiz. E, burası bakın böyle komple Tamamen bize ait olan bir yerdir. Ev eşyalı bir ev. Eşyalı olarak satılmıyor ama belki kalacak olanlar olabilir. Yani nasıl evi bakmaya, görmeye geleceksiniz. Mal sahibi de evin içerisinde olduğu için hem pazarlığı kendisiyle yapacaksınız hem de eşyalarla alakalı belki demirbaş olarak kalacak olanlar, yani söküp götürmek e, zor olacak olan şeyler de bırakılabilir. Çünkü eşyalar da yeni, o yüzden söylüyorum bunu. Burada beyaz çakıl taşları yapılmış. Şurada bir yapay çimimiz var. Çakıl taşlarımız buradan sonra zaten devam ediyor. Güvenlik kameraları kurulu. yedi milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Şimdi bölge ve konum olarak sınıflandırdığımız zaman gerçekten bu bölgede bu rakamlara alabileceğiniz en güzel evlerden bir tanesi. Ayrıyetten de dört artı bir bir villa. Onun da evin içerisinde bunun genişliğini, büyüklüğünü ve özellikle de salon mutfak kullanım alanının ne kadar güzel olduğunu evin içerisine girince zaten anlayacağız. Şimdi ev eşyalı ve içeride oturanlar olduğu için biz bir ayakkabılarımızı çıkartalım. Evin içerisinde videoya sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, evimizin içerisindeyiz. Hemen arka tarafında çelik kapımızın girişi var. Giriş yaptığımız gibi sağda mutfak, solda salon kısmımız var. Böyle kısmi ayrı gibi durduğu için gerçekten şuradaki böyle salon kullanım alanı çok güzel. Normalde bakın şunu da söyleyeyim. Bitişik nizamlı villalarda e, ortalama yedi sekiz buçuk milyon arasında olan villaların salon kısımlarına maalesef değil bu kadar büyük bir masa, daha küçüğünü, dört kişilik küçük masayı bile koyacak yer çok fazla bulamıyoruz. Genelde hep diyoruz ki mesela biz bile anlatırken terasa e, yemek masanızı koyabilirsiniz. Burada daha iyi e, yemek alanı oluşturabilirsiniz veyahut da bir kış bahçesi e, tasarımı yapabilirsiniz diye hep bu şekilde yorumlar yapıyoruz. Sizler de biliyorsunuz. Bakın buranın salon mutfak alanı hem çok kullanışlı hem de geniş arkadaşlar. Yemek yemek için de içeride masamız oldukça büyük bir şekilde mevcuttur. Bir misafiriniz geldiği zaman çok rahat bir şekilde ağırlayabilirsiniz. Yaz ayları içinde zaten hemen şöyle perdemizi de açalım. Yaz ayları içinde buradan çıkış yaptığımız zaman bizim kendi kullanmış olduğumuz bahçe alanımız, ekstra burada bir bahçe mobilya takımımız. Bunların hepsine de burada hakimiz. Ama yani en güzeli şu arkadaşlar. Bakın önümüz tamamen açıklık. Yani şu an görmüyorsunuz ama zaten videonun girişinde gördünüz. Şöyle baktığımız zaman tamamen açığız. Yani aslında şöyle bir şey söyleyeyim mi sizlere? Örnek veriyorum, bir e, büyük şehirdeyseniz, apartmanların arasındaysanız veyahut da yıllarca bir arka cephe bir yerde oturduysanız, her balkona çıktığınızda veyahut da salonda, terasta dururken sürekli bir beton yığınıyla karşı karşıya kaldıysanız yıllarca, bu ev sizin içinizi gerçekten açacak bir ev. Çünkü baktığımız zaman etrafımızda hiçbir şey yok arkadaşlar. Direkt köşe başındayız ve Dört yol ağzındayız ve yolun devamı böyle tam bizim evimizin bakış açısında kaldığı için gerçekten çok içimizi açan bir villa olduğunu söyleyebiliriz. Evet, mutfak alanımız da budur. Bu villa iki iki buçuk sene önce yapıldığı zaman da biz tanıtımını yapmıştık. O zaman da çok beğeniyorduk. İçerisinde, yani evin içerisinde kullanılan malzemeleri ve tasarımı birçok evden biraz daha farklı ve kaliteli olduğunu zaten videoda şu an izlerken bile görebiliyorsunuz. Çok da artık söylemeye de gerek yok diyorum. Hem ahşap hem beyaz lake dolap kapakları var. Ahşap detaylar hem yerde hem de burada sütun olarak hem de yukarıda asma tavanın iç kısımlarında görsel olarak kullanılarak spot aydınlatmayla beraber aydınlatması da yapılmış. Ben kendi şahsi fikrim olarak her zaman ahşabın daha kaliteli, daha lüks ve daha zengin gösterdiğinin tarafındayım arkadaşlar. E, tabii ki de sevenler var, sevmeyenler var. Şimdi bu ışık yandı, görmediniz. E, kademeli bir şekilde arkadaşlar tek tek yanan bir ışık sistemimiz var burada. Elektrik sistemi var. Aynı zamanda düz sabit olarak da bu şekilde yanıyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi e, üst katta üç tane yatak odamız var arkadaşlar. Gerçekten ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani mermerler sanki böyle bir pers, e, ne derlerdi ona? Porselen. Porselen gibi parıl parıl parlıyor. E, aynı zamanda gün ışığı rengiyle de led aydınlatmalar verilmiş. Gerçekten çok şık bir e, görüntüsü var. Şimdi arkadaşlar ev eşyalı hali hazırda kullanıldığı için çok fazla detay vermeyeceğiz. Hemen buradan bu şekilde gösterip metrekaresini söyleyeceğim. Zeminler tamamen bu şekilde laminat parke olarak yapılmış. Bakın gördüğünüz gibi e, dolap var, yatak var, çalışma masası var. E, kapılar bakın normal standart alışmış olduğumuz kapılardan değil, farklı renkte yapılmış. Şurayı bir gösterebilir misin bana? Bak şimdi burası hemen yanacak. Evet, bu şekilde kademeli olarak bu şekilde yanan bir merdiven ledlerimiz var. Banyo lavabomuz burada mevcut. Ee, Hilton lavabo takımının genişliğini görüyorsunuzdur. Aynanın iç kısmında, arkasında yine led aydınlatma var. Tavanda tamamen asma tavan ve spot aydınlatma yapılmış. Duşakabinimiz burada. İçerisi böyle laminat parke görünümlü seramik olarak tasarlanmış. Hem burada hem de gömme rezervuarımızın üst tarafında da niş alanları var arkadaşlar. Devam edelim. İkinci bir yatak odamız burada. Burayı ne yapmışlar? Şimdi çok kalabalık bir aile değil. O yüzden burayı giyinme odası ve çamaşır odası olarak değerlendirmişler. Çok güzel olmuş. Yani tabii ki de kalabalık aileyseniz siz bu şekilde değerlendirmezsiniz ama e, böyle tercih ederseniz de çok kullanışlı hale gelecektir. Ben yine hemen bir metrekare söyleyeyim. Arkadaşlar ortalama zaten bir önceki odamızda burası da ortalama aynı. on üç on beş metrekarelik bir kullanım alanları var.
İkinci odamız burada. Çocuklardan bir tanesinin yaşı küçük. Onun kullandığı oda burası arkadaşlar. Çocuk odası olarak değerlendirilmiş. Tek kişilik yatağımız, dolabı, çalışma masası ve yine ekstra dolaplarıyla beraber burası da ortalama e, şuradaki ara yer hariç bir on metrekarelik bir oda arkadaşlar. Şimdi üst katımız bitti. Burası orta katımızdı biliyorsunuz. Orta katta üç tane oda, bir tane ortak kullanım banyo lavabo var. Mal sahibinin tercihi en üst katı kendi yatak odası olarak kullanmak olmuş. Hemen burayı da gösterelim. Çok fazla vakit harcamayacağız içeride. Hemen şöyle bir gösterip çıkacağız dışarıya. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burası ana yatak odası olarak kullanılıyor. Kliması, her şey mevcut. Daikin markadır. Bu klimalar yüzde seksen kalır. Ben öyle ter-, e, tahmin ediyorum. Yine tabii ki de bunu pazarlık aşamasında konuşursunuz ama Daikin klima biliyorsunuz klimada en iyisidir. Burası da bakalım ortalama on altı on yedi metrekarelik bir oda. Şurayı da gösterelim Baran. Burada ekstra olarak bir ortak kullanım banyo lavabo daha var. Yani totalde iki tane ortak kullanım banyo lavabo, üç tane de W C'miz oldu arkadaşlar. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi de yan yana koyarak burayı bu şekilde değerlendirmişler. Şimdi bu terlikler bana küçük olacak ama idare etmemiz lazım. Şimdi e, hem odanın içerisinden arkadaşlar, hem odanın içerisinden hem de ortak kullanım alandan da iki taraftan da terasa çıkışımız var. Yani terasa sadece özel alandan çıkılmıyor. Bu da çok önemli. Ya Baran, şurayı şöyle bir göstermeni istiyorum. Bakın tam karşımızdaki açıklığın ekstra bir sebebini daha söyleyeceğim size. Yan tarafta şu an tam olarak görmüş olduğunuz şu çam ağaçlarının ve yeşilliğin olduğu yer arkadaşlar, orası ışık sitesi. Işık sitesinin e, tasarımında şuradaki kalan köşede tamamen yeşil alan, park alanı olarak tasarlanmış. Yani aslında evler buradan başlamış olsaydı tam karşımızda şu yolun bitiminde de yine villalar olacaktı. Yani hem karşımız hem bu tarafımız hem şu tarafımızda villa olacaktı. Ama ne olmuş? Şans işte karşı tarafımız park ve yeşil alan olarak kaldığı için, siteye ait olan bir yerin park alanı olduğu için işte benim bahsetmek istediğim önümüzdeki tamamıyla şu açıklık olan yer tamamen buradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Dediğim gibi seçeneklerimiz var. Elimizde yedi milyona da havuzlu villalar var. Bitişik nizam olarak müstakil tabii ki de yok ama konumlar çok önemli. Hisar Mahallesi ta buradan yukarıda. Yani e, her şeyin fiyatının bir bedeli var arkadaşlar.
Bu konumda şu Fener Caddesi'nin üzerinde liman yoluna bu kadar yakın bir mesafede, şuradan karşıdan marketimiz gözüküyor. Bakın çoğu yerde böyle e, şeyler söyleyemiyoruz, araba olması gerekiyor diyoruz ama hani böyle kısa e, günlük böyle hemen anında marketten bir şey alıp gelmek için de illaki araba kullanmanıza gerek kalmadan şu karşıya hemen üç dört dakikada yürüyüp gelebileceğiniz mesafeyle de markete erişiminiz var. yedi milyon dokuz yüz elli bin T L'ye düştü arkadaşlar. Gerçekten fırsat bir yerdir. Normal satış rakamları sekiz ila sekiz buçuk milyon T L arasında olması gerekirken yedi dokuz yüz elliye düştü. Bundan da yine pazarlık yapılacaktır. Gerçekten böyle devamlı oturmak için, on iki ay yaşamak için harika bir konumda, harika bir bölgede bir villa gezdik. Ve şunu da söyleyeyim son olarak bu şekilde bitirelim. iki yıldır aynı kişi oturuyor evin içerisinde. Sıfır bir villa aldığınız zaman isterseniz otuz milyonluk bir villa alın. Hiç fark etmiyor. İlla ki bir eksiği, yapılması gereken bir şeyi, işte bir yerden bir patla, bir şeyi, yani sonuç olarak bunları el işçiliğiyle yapılıyor. İnsanlar yapıyor. O yüzden illaki gözden kaçmış yerler olabiliyor. Sıfır ev bile alsanız ona belli bir süre oturmadan arkadaşlar masrafınız çıkmıyor. Belli bir süre oturduktan sonra illaki yapmanız gereken masraflar ortaya çıkıyor. E burası da iki yıldır kullanılan bir yer. Sıfırdan zaten farksız, tamamıyla masrafsız diyoruz yani. İşte onun tam özeti bu. Yani iki yıldır hali hazırda oturuluyor. Eşyalarını alacak, siz eşyalarınızı koyacaksınız. Kafanız rahat bir şekilde oturmaya, burada masrafsız bir şekilde oturmaya devam edeceksiniz. Evet, alıcısına canı gönülden hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Al, e, hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.